Günlerden 28 Temmuz Pazartesi ve saat 7.30. Biz bugün Meleslerin yazlığa gidiyoruz, Özdere'ye. O yüzden bugün onun vlogu çekilecektir. Şimdi ilk önce Gazi Emre gidip İsmail'le buluşacağız. Oradan da Özdere'ye geçeceğiz dolmuşla. Şimdi Gaziemir'de Simoş'la Özdere dolmuşuna bindik. Motorumuz vardı. Şimdi gidiyoruz Özdere'ye.
Demeyeceğim. Demeyeceğim. Susacağım. Arkadaşlar.
Bundan sonra böyle çalışmayacağım. Referans gelecek birazdan.
Bu kadar gergin.
Köyde resmen çıkamadık bir türlü. Kavga çıktı, anlamadık.
Başını yapacağız.
Tutacak.
Şu an bir şey oldu.
Abi burada neye güldüğümüzü anlatmam lazım. Yanımızda Afgan Suriyeli karışımı bir çocuk oturuyordu. Zaten videonun yarısında o da gözüküyordu olmuştu. Neyse, Menderes'teyiz, tamam mı? Çocuk Sima'ya dokundu böyle. Aloş falan yaptı. Simay baktı çocuğa. Sonra çocuk dedi ki ismi ne? Simay ne anlamadım dedi. <laughs> Sonra çocuk tekrar ismi ne, ismi ne demeye başladı. Simay de dedi ki benim ismimi mi soruyorsun? Benim ismim Simay. <laughs> Çocuk der bura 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 ismi ne? <laughs> Bu kadar yani, böyle anlatıyor, o kadar komik değil ki ama yaşaması o kadar saçma ve komikti ki. İsmi ne? Nasıl anlayalım abi? Türkçeyi öğren bir zahmet.
Bir daha geçiyorsa bırak. Ankara, Ankara, Ankara. Yapamıyorum şu an. Yapardım ama.
İptal.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Anlamıyorum. Sanki. Bu arada Shazamladık şarkıyı. Şarkıcının adı Karamsar Şair.
Ben.
Tıkla Özdere Meleslerin ev yok kanka, kemere gel de. Yolunu kaçırdık, şu an Gümüldere gidiyoruz biz.
Otostop çekeceğim yolumuz varsa.
Çek.
Abi.
Sen yürüyorum 5 dakikalık yolun. Çöldeyiz abi resmen.
Şuradan ev Allah nasip etsin.
Yaşanır mı?
Gençliğimi çok özür dilerim.
Günüdür.
Pardon. Kız gelmiyoruz ya.
Biraz şu an amına koyayım yolda kaldık. Şöyle bir otoyol.
Farkı ne amına koyayım ya?
Ne ya? Geldik meleslere. Oh my god, alet çıktı.
Alet. Kaçlık o?
Emanet oğlum. 70.
Oğlum 50'lik dedim ne oldu, o yüzden pahalı diyorum ben sana. 50'ye verdim sana.
Tamam ya
Fazla mal göz çıkarmaz.
Oğlum bunu <laughs> kanka
<laughs>
ondan pahalıdır.
bunu bir ay falan içeceğiz.
İçilir içilir.
Ondan pahalı. Ama 30'luk vardı, 70'lik vardı.
Kanka 50'lik dedim ben. 50'lik dedim, nasıl para verdi ona 50'ye? Çünkü 50'lik 600 lira falan normalde. Bu 920 liraymış.
İçersin tüm yaz kanka.
İyi lan bence o zaman.
Misafirleriniz var zaten.
Ha iyi.
İçilir.
Hayır, bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi içeceğiz. Sonra buluşunca tekrar ben bunu götüreceğim. Sahilde içeceğiz.
He, okeydir.
Bence çok mantıklı.
Yes. Kahvaltı hazırlamış ama yedikten sonra çekmek aklıma geldi.
Evet ya, niye baktın ya?
Abi limonata masası. Şakama niye gülünmedi?
Düşünceli.
Limonata masası dedim.
Ne dedi?
<laughs>
Amına siktiklerim. Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz oğlum.
Reklam değil.
Hiçbir şey hak etmiyorsunuz sizler. Yumurta çok pişmiş.
Ben çok severim öyle.
Ben hiç sevmiyorum.
Uy.
Ben şeyi seviyorum. Turuncu.
Ben pişmemiş sevmem.
Koyu seviyorum.
Kimden? Skandal. Şok şok şok.
Geber.
Açıklama bekliyoruz.
Yok.
Yok. Ne yiyorsun?
Kanka lokma.
Acıktım.
Açayım mı ağzımı ama?
Aç.
Lökmem.
Bu şaheseri yakından inceleyeceğiz.
Bir de
Ne bakıyorsun lan manyak? Osurmadık üstüne. Iy.
Güzel bir yapmam lazım ya. Kaybetmem.
Nefesini.
Şuraya. Unutacağım değil mi bunu?
Gördün mü suratı?
Kesin unuturum ki ben bunu.
Yanlışlıkla yaptım biliyor musun?
Bakın.
Simay Melese yapmıştır.
Şuraya koyayım.
Sanatçı.
Simay hadi giy.
Pet bardak var mı? Oy.
Ne var mı?
Pet bardak var.
Ne?
Pet bardak var mı?
Markettir o.
Pet bardağı ne yapacağım? Plastik bardak alalım. Ne alacaktık? Bunlar mı?
Cool Lime.
Yok.
Ulan dolapta olmayabilir ama. Karpuz sürekli yok ki.
Kanka eridi.
Aa, Aşar Cool Lime var burada.
Ama asitli ki. Evet.
Aslık ya.
Hep her şeye dalga geçiyorsun.
Bam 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 bam.
Karpuz sürekli mi yok?
Belki başka taraftadır onlar.
Hiçbir şey yok ki burada. Yok bu lime de karpuz çilek yok.
Bunu yap.
Asitli.
Karpuz.
Umarım buz vardır ya. Ama buz olması lazım.
Umarım. Neler aldık Meles, göster bakalım. Mesul lime, karpuz, çilek, meysu. Şimdi bunlarla neler yapacağız birazdan göreceksiniz.
Keşke şey kırmızı olsaydı.
Aa, kanka kavanoz varsa kavanoz. Kaju hapis.
Hadi giyin. Tamam sus.
Taciz edildim ve bu kameralara yansıdı.
Hayır bu arkadaş
Ben bunu hiç bilmiyorum. Kulağım hiç yapmadım.
Başlıyoruz.
biraz daha koy.
Tamam. İyi mi?
Yani bence koyulabilir. Çok çok tamam.
Şimdi soğuk su zamanı. Tüm evi gezerek. Ayaklarımı çekme ya.
Aynen çekmiyor.
İyi mi böyle? <gasps> Çok oldu galiba.
Bir şey diyeceğim.
He?
Bence hiç su koyma.
Saçmalama.
O zaman tadı şey olmaz.
Ya da çok çok az koy.
Şey, gerizekalı ilk önce bunu koymamız lazım. Ne?
Bunu ne biçim yaptı? Bir tane daha çıkar.
Küçük şey ver bana.
Bir tane daha bir bardak çıkar.
Yok şundan. Konuşuyor. You know.
Anne sana bir şey soruyor.
Tatlı kurabiye bir şey al git. Ne alacağım başka?
Az değil mi bu?
Yakınlarda vardır illaki fırın ya.
Çok mu?
Yeterli bence. Şifa. Oh my god. İşte geliyor bomba, asıl bomba.
Durun dur, şunu yapmam gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Bence var ya az oldu alkolü.
Çarpacak. Saçmalama kanka.
Kanka denize gireceğiz zaten, olmaz.
Dur bir deneriz ya bakalım.
Hii.
Renge bak.
Nasıl?
Valla.
Ben yaparım.
Hmm.
Bakayım.
Elif sen de iç.
Evet.
Bir tık daha alkol koyulabilir belki de.
Bence de.
Hiçbir şey istemiyorum.
Güzel. Çok güzel.
Çok çok az daha koyulabilir biliyor musun?
Buz koyacağız bir üstüne. İyi mi?
İyi. Yeter.
Bye.
Görüşürüz.
Bye. Yok kız.
Canının sağlığı. Dikkatli git gel. Ölme yollarda.
Kapanıyordur inşallah. Sarhoş oldum.
Abart.
Oğlum sen çok bizi...
Let's go beach, eat, let's go get away.
Say what can say?
What I gonna say? Suriyeliler denize gidiyor.
Gerçekten söylüyorum.
Şimdi yüzdük geldik.
Kamerada çok çirkin.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik.
Hadi bakalım. Kuyruk sokumuna geldik. <laughs> Makatına geldik. Emre abiye selamlar buradan.
Şimdi cin kokteyli yaptık. İçeceğiz.
Kanka inşallah güzeldir.
İnşallah soğumaz.
İnşallah çok çarpmaz.
Güzel oldu bence.
Hani
Az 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 içeceğiz, yarım yarım.
Hay çarpsın daha sarar yüzmek.
oğlum bu ne anlatıyor lan? Gece pazarına da öyle gidersin ama Elif.
Giderim kanka.
Bu nereden okuyor bu?
Oğlum yamuk mu taktınız?
Ağzının içindeki her şey dökülmüş değil mi?
Sikerim. Hiçbir şey dökülmemiş böyle. Oy,
Oğlum niye açmıyorsun? Yarım koyuyor.
tamamdır.
Ya böyle az az içelim. Çarptığını anlayacağız zaten. Çarpar.
Çok iyi kokuyor.
Tadı nasıl?
Güzel. Alkolü biraz az mı yapalım?
Kankam gördün.
Vallahi bak.
Öyle geliyor işte. İçerken.
Ya harbiden cinde böyle oluyor aslında. Evet şu an geldi biliyor musun?
En kötü evde şey yaparız ya. Şat olarak atarız.
Ebesinin amı.
Sarhoş olmadıysa.
Siksen yapmam öyle bir şey.
Ha, karıştırıp gideriz yani.
Var ya
Çok iyi. Allah'ım.
Kanka hiç alkol yok biliyor musun?
güzel ya.
Gerçekten. 5 dakika sonra.
<laughs> Bayılacağız ama.
Çarptı ya. Fısmış kanka dedikten sonra.
Gerçekten olabilir böyle. Çünkü tatlı olduğu için şu an çarptığını anlamıyorsun.
Cheers.
Cheers. Rengine bakın.
Kız neşesidir ha. Ay dur. Benim bugünkü sen...
Ağzım durur.
Bak bakayım nasıl çıkıyor Elif. Ya da şöyle mi yapsam ya?
Çok iyi.
Ya bu ne kanka? Çok iyi değil.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin mi lan o?
Hüseyin mi lan o? Hüseyin geliyor lan. Hüseyin geliyor.
Börek geliyor.
Börek.
Şöyle amına koyayım arkasına. Bak.
Şey Oscar çöllerde bizi.
Evet. Siparişiniz geldi. Lan ne getirdim bu kadar?
Çaylar, çaylar, çaylar.
Börek ve kola.
İçine mi kaçtı?
Öyle ya.
Sadece bir yudum aldım. Hala kola.
Kola iç lan.
Hı?
Kola içsene.
Yok kanka, o boğulmak istiyorum ben.
Sabri abi de bize kapama yaptı. Denizden geldik ve yemek yiyeceğiz.
Yapmama keyfi.
Fanta biber turşusu kapama.
İyi.
Şimdi gece pazarına gidiyoruz. Alo. Alo. Sesim gelmiyor mu?
İnsanları geçiyor.
Ne yapayım?
Alo.
Öyle değil.
Alali. La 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 la.
Haşlanmış.
Yani.
Yandım.
Biraz ıstakoz.
Ve diğer kıza dalga geçiyoruz.
Ama o bir şeyin kurdelesi şeklinde yanmış yani.
Ben o kız.
Ve şey şişmişti böyle.
Plajda bir kız vardı.
Su topluyormuş abi.
Evet. Çok fena yanmıştı.
Istakoz.
Istakoz.
Istakoz bye bye booby.
Dolmuşa bindik. Şimdi Doğan Bey'e gidiyoruz.
Oğlum, onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu.
Gece pazarına geldik.
Sessizliğe bak yalnız Elif'in.
Gece pazarı. Çok utandım.
Ama burası gece böyle şarkılı markılı oluyor. Şu an daha yeni açılmış.
Ama ay, gece pazarına geldik ama gündüz vakti.
Ya olmadı bir daha dönerken de gezeriz.
Yes, zaten.
Kuşburnu çayı.
Rengi de benziyor.
Huzurdayız.
Diyor, şey diyordu ki.
Huzur kentteyiz. Ne diyordu kanka?
Recep İvedik osuruk.
Merhabalar.
Eşşoğlu beş kulak eşek.
1 2 3 osurdum. Zor.
Ha ha ha. Osuruğum geldi. Sıçmak.
Ay ya.
Zort. Ne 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 ne
Paprika yarram. Kırmızı biber.
Ya sen ne kadar cahil bir köylüsün lan böyle.
Tamam kanka tamam ya. İngilizce bilen en sensin.
Mal mısın? Mal galiba ya.
Siz takılın takılın sonra biz kötüyüz aynen.
Ayağıma bir tane böcek ısırdı, o kadar yanıyor ki şu an.
Benim de.
Hiç şakam yok.
Suda krem süreriz.
Var mı?
Ve yaşlarda var.
Ananı sikeyim. Nereden biliyorsun?
Söyledi. Otostop çekeceğiz.
Buradan taksi kaç para yazıyor?
Merhaba abla. Özodak 4'e kadar ne kadar gidiyor? Nasıl abla?
Buradan Özodak'tan
20 dakika falan kaldı buraya. Bayağı uzun. Yarım saat neredeyse. Kaç saat oldu?
Bugün günlerden 29 Temmuz Salı.
Her şeyin bir sonu vardır.
Yani değil mi?
Temmuz'un da bir sonu var.
Temmuz bit.
Aynen.
Sonbahar gel. Her neyse.
Saçıma bak.
Şu saçı bir darayım baba.
Bugün Melesler'deki
Çağrı! Çağrı ya!
nereye koyuyorum?
Video çekme özürlüsü kanka. Denizin olduğunda video çek dedim, bana ait hiçbir şey yok. Melek. Tut aşağı.
Neyi çekiyor ki bu? Heh.
Ben özürlü ya.
Birazdan eve döneceğiz. Ve Meles'le Bahriye ablanın saçını boyayacağız.
Birazdan mı?
Bahriye abla denizden çıktığında döneriz.
Ha.
Lace. Reklam değil.
Niye?
Öyle. YouTube'da öyle diyorlar. Reklam değil.
Geliyor. Kraliçeye çıkışa bakın.
Eve gidip sizin saçınızı boyayacağız ya.
Video çekiyor.
Onu anlatıyorum videoda.
Ne yapacağım öyle? Vlog.
Konuşmak ister misin?
El sallasana.
Tamam. Meles'in saçını boyuyoruz.
Hırsız bakıyor. Bak bu tutamı komple alıyor.
Bence zaten böyle topluyor ya. Al bunu ama dibe girme.
Tamam.
Şu alttaki, anne almıyoruz alttakileri o zaman düşenleri.
Almayın zaten.
Şunlar hepsi düşüyor mesela şu an.
Evet, onlara gerek yok.
Çok fazla var bir de düşen saçın. Şunları al ya.
Küçük işte onlar.
En kötü onu tekrar açarız anne.
Ben saçımı kurulamadım bu arada.
Islak değil ki.
Çocuk saçlı.
Islak. Açıldı mı?
Açılıyor evet.
Kaç dakika oldu? Daha 10 dakikada açılmış. Ne oldu anne?
Girmiyor.
Gerildi.
Kırmızı.
El salla kameraya.
Kırmızı ruj.
Vlog bu.
Allah seni video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Sabahtan beri çekiyor.
Selam söyle. Merhaba de.
Kız 2 saattir neler konuştum ya.
Onları keseriz canım.
Dalga geç.
Abi. Sordurayım mı?
Sordur bakayım.
Bu böyle mi anne? Abi kaç dakika sonra onun delisi gider çekiyor. Şu da ablayı sorabilirdik ya valla.
Bunu neden video çekiyorsunuz?
Anne vlog yapıyoruz bu iki günlük tatili.
Elif. Vlog ne demek ya?
Yaşadığımız şeyleri yani. Ne yaptığımızı, ne ettiğimizi.
Neyse saçma sapan 2 saattir konuşuyorum ya ben.
Onları keseceğiz.
Seninkileri almayız.
Kibarca konuşurdum.
Keser onları.
En azından.
Tamam, şimdi rol yap bakalım.
Şimdi rol yapmaya başlıyorum.
Ne if?
Bir parça daha mı alsaydım yukarıdan uzun saçlarımdan Elif?
Sen çıkartmayacağım haklısın galiba.
Hangisini istiyor? Anlamadım.
Uzun saçlarından.
Böyle mi? Arkadan mı?
Çok değil ama incecik bir tane uzun tutması için.
Al.
Şunu da çıkart bence.
Şunu mu?
Onu da çıkart.
İnşallah
Şu kısmı komple çıkart.
Şurayı mı?
Aha.
Annem neler oluyor orada?
Şuna. Zaten bu böyle kalmış. Bence böyle iyi.
Evet.
Tamam. Diplere girmeden böyle al işte. Bence olacak.
Yes.
Ne kadar kötü olabilir. Hani tekrar boyarsın diyorum üstünü en kötü. Ben sarışın oldum zaten. Look at me.
Ajdar'ın
Gerçekten. Look at me.
O zipit sürsene ya. İyileştirir.
Gerçekten. Onun ruju. Anne ne yapsaydı keşke. Ben gazeteciyim.
Ben gazeteciyim.
Ben gazeteciyim. Ajda Ender.
Ajda Ender.
Ajda Ender.
Ajda Ender. Ben gazeteciyim. Ajda Ender.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Çıkarttım kamerayı.
Ay, vlog'dan anlıyorum kadını.
Anlarım ya.
Gerçekten.
50 yaşından sonra her şeyi denedim. Tövbeler olsun yarabbim.
Hayatta öyle olacaksın işte. Hiçbir şeyden geri kalmayacaksın.
Nereden biliyorsun ne kadar yaşayacağını ya?
Evet, belki yarın öleceğim. Mavi saçla kalacağım.
Blue hair.
Blue hair.
Birini yiyeceğiz birazdan. 3 kişi.
Aa, meşhur.
Atarım sana izlersin.
Ay, meşhur mu oluyorum yani?
Evet.
Zaten Melisa beni aptal aptal çektiklerini atsa meşhur olmuştu.
Gerçekten aslında ünlüydük şu an ya.
Evet.
Mal gibi davransaydık yani biraz.
Zaten senin normal halini.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Çelik kaynağı. Anne çok kötü oldu. Buralarını da boyayalım. Şey gibi Elif.
Evet.
Draco Malfoy'un annesi var ya, hani beyazları var orasında.
Evet.
Onu da mavi yapalım o öndeki şeyi.
Hiç aklım yok, size uyuyorum. Bakar mısın bu yaşta?
Bari abla gel kaşlarını açalım.
Kaşıyor ki kadının. Baksana incecik. 90'lı yıllar kaşı.
Gerçekten çok güzel ya.
Hiç çıkmıyor bir de ya.
90'lı yıllar. 90'lı yıllarda böyle şeydim.
İnce kaş. Çok kalın.
Melisa'nın kaşları gibiydi resmen.
Hı hı.
Şimdi bak belki 7-8 senedir hiç almıyorum ama gelmiyor da hiç.
Mükemmel.
Keşke benim de öyle olsa ya.
Hiç gelmiyorlar.
Kaşımdan var ya bıktım artık.
Kaş almak gerçekten evet eziyet.
Kaşım yok ya. Ajdar.
Ajdar.
Çelik ayna.
<laughs> Benim de Türk geliyor. Motherfucker de oraya.
Motherfucker. O küfür de kız. Allah seni kahretsin. Motherfucker. Mayka taputka. Oh pardon.
Like a putka.
<laughs> İzviniyamay.
Like a putka.
Dur gözünü de boya. Simay saçını boya uyurken.
Simay istemiyor ya. Oyun bozanlık yaptı.
Evet.
Hepimiz boyadık.
Uyurken boya.
Gerçekten. Onda en azından bir susam alabilirdik.
Neden istemedi?
Saçı bozulacak diye korkuyorum.
Abi ne olacak ki? Ölüm var sonunda.
Ne olacakmış?
Kestiriyorsun zaten. İstemiyor.
Ah!
Duydu ya.
Motherfucker.
Hani kollarını çok ağır. Ne oldu, nasıl sıkacağım hani kafamı? O kadar aptalsın ki.
Annem lavaboda önce sadece tuttuğun yeri yıkayacak.
Hayır anne. Hayır anne.
Açtığın yeri yıkacaksın anneciğim.
Açtığın yolda gösterdiğin hedefler.
Of. Çelik ayna.
<laughs> Çelik kaynağı.
Motherfucker.
Fuck you de.
Mr. President.
Fuck you de.
Fuck you.
Fuck you.
Neydi?
Fuck you.
Fuck you.
Fuck you.
Oh my god. Bir de şey diyor ya, fuck you.
Oh my god.
Fuck you.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god.
<laughs> O zıpçıya bak, zıpçıya nasıl bakıyor.
Ay o adam bakın hep buraya bakan.
Ha, beyaz dişli.
Hep buraya bakan.
Dişki. Usmifka.
Gene buraya bakıyor. Üslup ne demek?
Gülümseyen sürekli. O şeye bakıyor.
O yüzden mi?
Bu Halil'lerle konuş. Arkadaşı var ya onlar.
He, arkadaşlar ya.
O arkadaşlarla. Ah! <laughs> Konuşamıyorum.
Arkadaşlarla ya.
Motherfucker. Çürük.
Dünyanın en komik videosu olacak.
Siz bunu daha önce bana niye söylemediniz? Ben bir sürü şey saydıracaktım sizi boya yaparken.
Hepsi YouTube'da.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Mr. Paisley.
Hadi yıkayayım artık ya. Boynum ağrıdı.
Tamam hadi yıka yıka.
Olmadı mı?
Gel Simay, senin saçını da boyayayım.
Melis'in saç.
Hayırdır kızım?
Kısmetse olur Melis oldu.
Emre.
Ben seni combo yapar, yakarım.
Gerçekten harika bir saç fikri aldım. Sarıya boyasaydık keşke.
Keşke.
İşte aslında koymuştum bak.
Boyadık. Emo Girls diye biz.
Ay kanka tişörtüm. <laughs> Normalde hayır böyle tişörtler giymiyorum.
Asla no.
Suyun için durduğumuz anlar oldu hep bu.
Ama oyun oynarken hep şey oluyor. Vakit geçiyor.
Çünkü Muhammed kanka dalma oyunu oynayalım. Ben <laughs> gerizekalı. Ay kursa saçım keşke düzgün bir şekilde. Oh yeah. Yeah. Hadi dışarı çıkmamız lazım.
Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek.